Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Ayder Yaylası'na doğru devam ediyoruz. Ee, Kaçkar Dağları'nda bulunuyor Ayder Yaylası. Burası e, Milli Park diye geçiyor. Normal binek otomobillerle giriş yirmi bir T L, yani ücretli. Boşuna demiş, dememişler ülkemizin taşı toprağı olsun diye. Her tarafı maşallah ücretlendirdik. Geçerken de bu şelaleyi gördük. Ya, e, Ayder Yaylası'na giderken hoşumuza gitti, çekelim dedim. Oy, şu an güzelliğine bakın. Maşallah. Kaçkar Dağları. Evet, Ayder'e doğru devam edelim. Evet sevgili dostlar, Ayder'e giderken bir doğa harikası daha gördük. Böyle bulutların altında dağın tepesine aşağı doğru dere gibi bir şey iniyor. Komple kar, buz tutmuş bir taraftan da, bir taraftan da su akıyor. Gerçekten de mükemmel bir doğa harikası. Uşaklar selamünaleyküm. Görmüş olduğunuz gibi Ayder Yaylası'ndayız. Meşhur Ayder Yaylası. Rize'nin en meşhur yerlerinden biri. Evet. Doğa harikası. Aslında ben tam olarak böyle bir şey beklemiyordum. Yani böyle resimlerde gördüğümüz şu yamaçtaki gibi üç beş tane evdi ama burası resmen şehir olmuş. Görmüş olduğunuz gibi resmen bir ilçe olmuş. Yani beklediğim gibi ama yine de muazzam. Şu an e, karın soğuğu, bakın karı. Karın soğuğu şu an yüze, yüze, yüzüme yüzüme vuruyor. Dağın komple yamaçları komple e, kar. Özellikle ağaçların altında şu an tam görünmüyor ama gördüğünüz gibi meşhur Ayder Yaylası burası. Bulutlara bakar mısınız? Şu an bulutların resmen içindeyiz. Karadeniz gerçekten vatanımda çok ayrı bir yermiş. Ya şu an gezdiğim, gördüğüm en güzel yerlerden, hatta en güzel yer yani. Yerlerden biri diyemeyiz. En güzel yer Karadeniz. Her karışı ayrı bir önemli. Özellikle Rize'ye bayıldım. Evet. Şurada bir tepe var. Bayraklı Tepe. Oraya da çıkalım. Orada galiba manzara güzel diye düşünüyorum.
Oo, aşağıda da şelale var. Hey maşallah, hey maşallah. Şuraya bakar mısınız? Buraya bakın, buraya. Buraya bakın. Yine tepede kar. Oraya eriyen şeyler, sular falan hep buraya iniyor. Buraya bakın, buraya.
Yani çekildi bak. O köprü nerede? Burası mı?
Bak burada da kar var. Bakın hemen şurada da karlar var. Bak birçok.
Ay çekiyor. Kim mi?
Bak, bak da geldi.
Tadilat var yine.
Bak da gel. Ay bulutlara bakın. Bulutlara iyice indi aşağıya. Bak.
Sis. Sis geliyor yine.
Bulut oğlum kızım onlar. Bulut. Sizle alakası var mı?
Neyse.
Bak bakalım.
Aa ne yapayım? Benziyor.
Evet.
Sıcacıktır.
Burada bayrağımız buradan daha güzel görünüyor.
Elimi tutsan.
Gel. Ha, cami bitti. Buradan oraya kayıyorlar şeyle, iple.
Yok artık.
Evet.
Hiç korkmuyorlar mı?
Oy. Manzara bakarsın.
Sen gider miydin buradan?
Ee, yürek ister otelde aşağı doğru tırmanmak.
Baba acaba kaç kişi ya?
Hı? Tamam gel gidelim gel.
Bunlar hızlıca geçmek zorundalar.
Oradan devam et. Tamam oradan devam et.
Değil mi?
Evet.
Kaç yaşında?
Burada çay içecek yerler de var bayağı.
He var da.
Şu an hava bayağı bir soğuk.
Evet, kar çünkü. Kar.
Yani eksi olması da herhalde bir iki derece falandır. Of of şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Akan suyun güzelliğine bakın.
Belki de o kar değil demiştim.
O, kar bak onlar kar. Bak üstü kar, alttan eritmiş su, alttan şey yapıyor.
Nasıl bir kar o ya?
Set olmuş, köprü olmuş yani. Dağın tepesine kadar. Gerçekten
Bak.
Karadeniz
Ya bırak onu. Kardeşleri değil.
ayrı bir güzel değil mi abi?
Yani? Evet. Ne?
Gezdiğin en güzel yerlerden en, hangileri sence? Hangi bölge?
Ne?
Hangi bölgeler çok güzel sence?
Ya hangi bölgeler mi? Şey, benim beğendiğim bölgeler Şanlıurfa. Yapları bilirsin.
Kesinlikle Karadeniz'in eline hiçbir su dökemez.
Evet. Karadeniz'de de Kara,
O ne? O ne lan? Aa! Aa!
Karadeniz'de de şu, e, Karadeniz'de de şu ana kadar e, Trabzon, Maçka ve Rize.
Bir oyuncak aldın sen. Oy, dalaysa.
Bilmiyorum, orada da çok fazla bir şey yoktu zaten. Orada da böyle hep yeşillik yerler vardı.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Zaten şey, Samsun'da da fazla bir şey yoktu. Samsun'un sadece şeyini beğenmiştim. Gölyeli Camii.
Bir de Kızılırmak vardı. Keşke oraya da gitseydik.
İl olarak en güzeli bence Rize. En başta gelir, sonra Trabzon.
Neden sonra Trabzon?
En güzeli çünkü burası. Rize hayır çok güzel ama burası en güzeli burası.
Trabzon kötü mü? En sonra Trabzon dedin ya.
En güzeli Trabzon, şey Rize, sonra Trabzon dedim.
Ha tamam.
Orada mescit de var.
Hey.
Ama Trabzon maçta e, böyle
Ha orada çay toplayan heykeller de var.
Köprü yanı köyü için beğendim orayı.
Arkadaşlar.
Köprü yanı.
Araba ne olmuş?
Seni sokacağım.
Arabadan su dumanlar çıkıyor.
Seni sokacağım.
Su kaynatmış bu araba. Çay toplayan adamla kadın heykeli.
Herkesin bildiği gibi Rize'nin çayı ünlü olduğu için heykeller de oldu çayla alakalı. Baksana şu yukarı. Yukarıda bayağı bir kar var.
Evet, evet çok güzel. Bu güzelliğe şapka çıkartıldı ama şapkam yok.
<laughs> Hmm.
Tamam çıkarttım. Merkeze biz
Biz var orada bak.
Aşağısı merkez. Alo merkez. Resimlere görünen şurası, şurası, şurası. Üç tane.
Hayır. Ama her şey güzel. Oralarda hepsi güzel.
Hala marketten almış.
Kadar.
Kariyer nerede?
Neden? Neden peki? Ee, gezersek her yeri gezerim. Sonra da ben mutlu olurum.
İşte resimlerde görülen, görülen alan tamamıyla burası. Oğlum elini...
Ne kadar acımışsın baba.
Ne? Ne?
Ne kadar acımışsın baba.
Acı verici.
Baba bir şey diyeceğim.
Aha. Evet. Asansör. Canlı canlı çalıştığını görüyoruz. Evet. Karadeniz'de, Rize'de kullanılan asansör. Bakın. Şu an bir apartın e, müşterisinin eşyaları taşınıyor yukarıya doğru. Karadeniz'de çok kullanılan bir sistem. Daha önceki videolarımızda da görmüştünüz. Karsu. Gelin.
Başında gördüğün abi köprü nerede?
O, oraya oraya gel. Gel.
Gel.
Buraya gel, buraya, buraya, buraya gel, buraya gel. Evet, eski ahşap evlerden bir ahşap ev. Gel buraya.
E bunu videoya alsaydın ya.
Dağlar bulutlar içinde kaldı. Bir iki saat beklersek biz de bulut içinde kalırız tahminimce. Bak, siz aşağıya çıktı şu an.
Burası
O yakında görünen yer neresi? Kar bura mıydı ya? Oraya gidelim olmazsa inebilirsek.
Burası.
Ayrılık eşiğindeyim. Bana öyle bir şey ver, ekmeğimin adamı.